Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Sonoff marka Mini R4 akıllı ev rölesini, sahadaki anahtar lamba bağlantısında uygulamasını ve telefondaki uygulamasını detaylı bir şekilde anlatacağız. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Mini R4 akıllı ev rölesi süper küçük boyutuyla Mini R4 evinizin her köşesini akıllandırmanızı ve evinizi uygulama üzerinden kendi zevkinize göre yönetmenizi sağlar. Cihaz çok ufak. Şimdi sizlere cihaz ufak olduğunu göstereceğim. Kutuyu açarak sizlere hem cihazın bağlantısını hem de telefondaki uygulamasını gösterelim. Kutu içerisinden cihazımızı çıkartıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kenarları köpük, içi ufacık ve içerisinden bir tane şu şekilde kullanım ve bağlantı kitapçığı çıkmaktadır. Şimdi cihazımızı köpük içerisinden çıkartıyoruz. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ufacık bir cihazımız. Şimdi yanına bir de 1 TL para koyalım. Bakın 1 TL parayı da üstüne koyuyorum. Aradaki farkı sizler de buradan görebiliyorsunuz. Ne kadar ufak olduğunu. Bunu anahtar gibi sistemlerin kasa içerisine rahatlıkla yerleştirebiliyorsunuz ve bu şekilde de bağlantısı rahatlıkla olmaktadır. Bağlantısına geçtiğimiz zaman ise N yazan yerlere iki tane kısma nötr bağlıyoruz. Yani şebekeden gelen nötr hattını bağlıyoruz. L ine ise şebekeden gelen faz hattını bağlıyoruz. L out'tan ise biz buradan faz hat çıkışını alıyoruz. S1 ve S2'den ise anahtarlarımızı bağlıyoruz. Şimdi ise kitapçığına bakalım. Kitapçı da bizlere aynı şekilde göstermektedir. Burada birkaç farklı model bağlantısı yapmış. Biz şimdi buradaki tekli anahtar bağlantısını yapacağız. Nötr girişi, nötr çıkışı. Giriş ve çıkış çok önemli değil. Biz normalde şuraya nötr vereceğiz. Buradan ise lamba çıkışını nötrünü alacağız. L out yazan yerden lamba çıkışını, L in yazan ise bizim şebeke hattımıza gelen faz kısmını bağlıyoruz. S1 ve S2'ler ise anahtarı bağlayalım. Şimdi ise bağlantımıza geçelim. Şu şekilde cihazımı yerleştiriyoruz. Bağlantıya yavaş yavaş geçelim. Şimdi şebekeden gelen şu şekilde mavi kablomuz nötr, kahve kablomuz ise fazlı. Şimdi mavi kablomuz nötr olduğu için şu ikinci kısmı biz nötr bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Şebekeden gelen nötrü şuradaki ikinci kısımdaki N yazan yere bağlıyoruz. Şebekeden gelen fazı nereye koyduk? L in yazan yere şebekeden gelen fazı bağlıyoruz. Normalde biz bu sistemleri anahtarın arkasına bağlayacaksak kasanın içerisine bir tane de nötr hattı çekmemiz gerekiyor. Normal şartlar Türkiye'de lamba sistemlerindeki anahtarlara faz geri faz çıkmaktadır. Bu nedenle oraya nötr gelmiyor. Biz bu hattan oraya da nötr hattı çekmemiz gerekiyor. Bunu da diğer videolarda size detaylı bir şekilde uygulamasını göstereceğiz. Şebekeden gelen nötrümüzü buraya, fazımızı ise buraya bağladık. Şimdi ise anahtarda iki tane bağlantı noktası mevcut. Şu şekilde anahtarın içini çıkartıyoruz. Kapağını çıkardık. Adi anahtarlarda şu şekilde iki tane bağlantı noktası mevcuttur. Şimdi hazır ettiğimiz kablolarımızı şu şekilde bağlıyoruz. Bir tanesini buradaki kısma, Diğerini ise diğer vida kısmına şu şekilde bağlıyorum. İki tane kablo bağladık. Bir ucuna ve diğer ucuna. Daha sonradan şu şekilde kapağımızı takıyoruz. Anahtardaki bağlantıyı bitirdik ve bu şekilde şuraya koyuyoruz. Daha sonra S1 ve S2'ye anahtardan gelen kablolarımızı bağlıyoruz. S2'ye anahtardan gelen bir tane kablomuzu bağlıyoruz. Aynı şekilde anahtardan gelen diğer kablomuzu ise S1'e bağlıyoruz. Bu şekilde anahtar bağlantısı bitti. Daha sonra şuradaki N'ye ve L out yazan yerler ise faz çıkışını ve nötr çıkışını lambamıza alıyoruz. N yazan yerdeki nötr çıkışıydı. Buradan lambamıza nötr çıkışı alıyoruz. L out yazan yerden ise lambamıza faz çıkışını alıyoruz. Enerjimizi vererek artık biz de sistemimizi deneyebiliriz. Enerjimizi veriyoruz ve sistemimizi deniyoruz. Enerjimizi verdik. Anahtarı açtık. Bu şekilde lambamız yandı. Anahtarı kapattık. Lambamız söndü. Anahtara bastık. Anahtara bastık. Lambamız söndü. Anahtara bastık. Lambamız yandı. Anahtara bastık. Lambamız söndü. Aynı zamanda biz buradan da lambamızı yakabiliyoruz. Bastık, lambamız yandı. Bastık, lambamız söndü. Şimdi ise uygulamayı buradaki cihazımızı tanıtarak sizlere detaylı bir şekilde gösterelim. Öncelikle eWeLink uygulamasını açıyoruz. Buradaki mini anahtarımızı da ara protokolü kullanmadığımız için direkt eWeLink uygulaması üzerinden tanıtımını yaparak, bağlantısını kurarak sistemi biz de uzaktan telefondan kontrol edebiliyoruz. Telefonumuzdaki eWeLink uygulaması açıldığı zaman artı tuşuna basıyoruz. Cihaz ekle diyoruz. Cihaz eklediği zaman buradan 2.4 GHz seçiyoruz ve kendi Wi-Fi'mize bağlı olduğundan dolayı sonraki tuşuna basıyoruz. Şu anda cihazı arıyor. Buraya sadece 5 saniye basıyoruz. Şuradaki Wi-Fi ışığının yanana kadar basıyoruz. Şu an şurada bizim normal ışığı yandı. Zaten görmüş olduğunuz gibi Sonoff Mini R4 cihazımızı da uygulama üzerinden gördü. Şimdi bunu tıklıyoruz. Buna artı dedik. Bir bağlantımızı kuralım. Biz bu mini anahtarlar ile hareket sensörü gördüğü zaman buradan çıkışta verdirebiliriz ya da ısı kontrol cihazlarımız ile kombiye de start verdirebiliriz. Bu şekilde yazılımları da sizlere bir sonraki videolarımızda detaylı bir şekilde göstereceğiz. Şu anda OK'imizi aldı, yeşil oku verdi ve ileri tuşuna basıyoruz. Burada ise kalem tuşuna basarak cihazın ismini değiştirebiliriz. Biz şu an değişiklik yapmıyoruz. Siz cihazın ismini değiştirerek de buradan hangi cihazın ya da hangi oda ya da hangi işlem yapıyorsa buradan ismini değiştirebiliyorsunuz.
Bitti diyoruz. Sonraki diyoruz. Burada artık bizim sistemimiz bitti. Bittiye tıklayarak artık bizim cihazımızın buraya gelmesini sağlıyoruz. Mini R4. Lambamızı açtık. Böyle bastırmak kendi ekrana çıkıyor. Lambamızı kapattık. Lambamızı açtık. Sağdan anahtar üzerinde lambamızı kapattık. Sağdan anahtar üzerinde lambamızı açtık. Telefon uygulamasından lambamızı kapattık. Sağdan açtık. Uygulama üzerinden kapattık. Sağdan açtık. Sağdan kapattık. Uygulama üzerinden açtık. Ya da şuradaki tuştan lambamızı kapattık. İster buradaki tuş üzerinden açıp kapatmayı, ister anahtar üzerinden açıp kapatmayı, isterseniz uygulama üzerinden açıp kapatma işlemi yapabilirsiniz. Bu videomuzda akıllı ev sistemleriyle ilgili Sonoff ZB Mini L2 Extreme akıllı röle ile uygulamamızı gerçekleştireceğiz. Videomuz çok detaylı olacağından dolayı videonun tamamını izleyiniz. Video içeriğinde öncelikle bağlantıyı, daha sonra ise eWeLink uygulamasından tanıtılmasını ve eWeLink uygulamasından kullanımı nasıl yapılır detaylı bir şekilde anlatacağız. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmeyin butonuna basabilirsiniz. Şimdi uygulamamızı yapalım. Öncelikle cihazımızı kutudan çıkartalım. Cihazımız nötrsüzdür. Nötrsüz olduğu için hiçbir kablo çekme işlemi yapmadan bağlantı yapabiliyoruz. Bu şekilde içerisinde cihazımız ve kullanım kitapçığı çıkmaktadır. Kullanım kitapçığını açtığımız zaman şu şekilde içerisinde bizlere bağlantısını gösteriyor. Biz bu bağlantıları şimdi uygulamasını gerçekleştireceğiz. Cihazımızın üzerine baktığımız zaman LO dedi faz çıkışı, yani lambaya çıkış alıyoruz. L in dedi ise şebekeden gelen bizim buradaki fazı bağlıyoruz. S1 ve S2'ler ise anahtarda iki tane kablo var. Anahtarda iki tane kablo ise S1 ve S2 uçlarına bağlıyoruz. Burada sıfırdan bağlantı nasıl yapılır bu şekilde göstereceğiz. Bir sonraki videomuzda ise evimizde bağlantıyı göstererek sizlere detaylı videosunu çekeceğiz. Öncelikle L in dediği bizim normalde şöyle fişli bir kablo yaptık. Kremense. Kremensin şu kahverengi ucu faz. Yani faz dediğim kontragöre baktığınız zaman ışığı yanan uçtur. Kablomuzu buraya bağlıyorum. Kablonun diğer ucunu ise L in yazan, yani şu ikinci kısım L in yazıyor. L in yazan yere bağlıyoruz. L in yazan yere bağlantısını yapıyoruz. L out yazan yere ise lambamızın duyuna gelen bir tane kabloyu bağlıyoruz. Beyaz kablomuzu L out yazan yere bağlıyoruz. Yani çıkış hattımız L in giriş hattı, L out ise çıkış hattıdır. Lambamıza giden hattımızı bağlıyoruz.
Bağlantı yapıldı mı? Yapıldı. Lambamızın diğer ucunu ise şebekeden gelen nötr hattına bağlıyoruz. Nötr hattı hangisiydi? Kontrol ekranına baktığımız zaman ışığı yanmayan ucumuz bizim nötr hattımızdır. Lambanın diğer ucunu ise nötr hattına bağlıyorum. Şöyle kablonun yetmesini bekliyoruz. Şöyle bağlantımızı yapalım. Lambamızı nötr hattında bağladık. Şimdi ise anahtarlarımızı bağlayacağız. Anahtara bağlantı yapmak için önce şuradaki plastik kapağı çıkartıyoruz. Şu şekilde çıkardık. Anahtarda iki tane bağlantı noktası vardır. Biz buralara kablomuzu bağlıyoruz. Daha önce de hazır etmiş olduğumuz kablomuzu önce üst kısma bağlantı yapıyorum. Daha sonra alt kısma bağlantısını gerçekleştiriyorum. Anahtara bağlantısını gerçekleştirdik. Şimdi ise Sonoff cihazımızı S1 ve S2 yazan yerlere bağlantısını yapıyorum. Önce S1'i bağlayalım. Gevşeltiyoruz. İkisini de gevşeltelim. Şöyle S1 ve S2 bağlantısını yapıyoruz. Önce S1'i sıkıyoruz. Daha sonra S2'yi sıkıyoruz ve bağlantımızı bitiriyoruz. Bunu tam takamadım. Tersimize geldi. Şöyle bastırıp sıkalım. Evet, bağlantımız hazır. Şimdi şöyle anahtarımızı takıyoruz. Şöyle açımızı verelim sizler de görün diye. Şimdi ise önce uygulamamızı tanıtalım. Daha sonra kullanımını sağlayalım. Cihazımıza enerji verdik. Evdeki uygulaması tanıtmak için bizim öncelikle Sonoff Zigbee Bridge cihazımıza ihtiyaç vardır. Bu olmadan bizim Sonoff Mini L2 cihazımızı tanıtamıyoruz. Öncelikle uygulamamızı açıyoruz. Uygulama açıldığı zaman öncelikle Zigbee Bridge cihazımıza bağlantı yapacağız. Ardından ise cihazımızı tanıtacağız. Böyle geliyoruz. Müstecep ev ZB Bridge P isim bu. Buraya geldik. Aşağıya geldik. Biz buradan ekle diyoruz. Ekle dediğimiz artık tarama yapıyor. Tarama yaptığı esnada şuradaki ışık yanıp sönmüyor ise biz buraya ışık yanana kadar uzun basıyoruz. Eğer buradaki ışık yanmıyor ise cihazımızı bulamaz. Şu anda cihazımızı bulmasını bekliyoruz. Bazen ilk seferinde bulamıyor. Tekrardan taratma, yani cihaz ekleye basarak cihazımızı bulmaya çalıştırıyoruz. Şu anda bulmasını bekleyelim.
Bakın görmüş olduğunuz gibi bir cihazlar bulundu diyor. Sonraki diyoruz. Şu an cihazımız artık bağlanmaya çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi aşağıda ZB Mini L2 diyor. Biz sağdaki gri yere basarsak lambamız yanacaktır. Bakın basıyorum. Lambamız yandı. Bastık. Lambamız söndü. Biz burada geri sayım yapabiliyoruz. Döngü zamanlaması yapıyoruz. Program yapabiliyoruz. Misal program dediğimiz zaman ekle diyor. Burada ne zaman yanmasını ve ne zaman sönmesini isteyebiliriz. Mesela şu an bizim 19.54 saatimiz, 19.55. Tekrarla bir kere eylem açık kaydet diyoruz. Yani eylem derken açmayı istiyoruz bir kere mahsus. 19.55 olduğu zaman bizim lambamız yanacaktır. Mesela eylem 2 yaptığımız zaman ise mesela diyoruz ki 20.00'da lambamız kapansın. Bu arada saat geldiğinde lambamız yanacak. Eylem yapalım. 19.56'da lambamızı kapat. Kaydet diyoruz. Bir kere mahsus. Bunu sürekli olarak tekrarlayabiliriz. Bak görmüş olduğunuz gibi 19.55 oldu ve lambamız yandı. Şu anda kaydet diyorum. 19.56'da ise lambayı kapatacaktır. Bu esnada biz videomuzu ilerletiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 19.56 oldu ve lambamız söndü. Biz bunu sadece yalnız bir defa olacak şekilde ayarladık. Eğer siz bunu her gün ya da belli bir günlerde istiyorsanız buradan ayarlayabilirsiniz. Ya da mesela evinize hırsız geldi. Buradan geri geliyoruz. Diyoruz ki misal senaryo oluştur. Senaryoya geldik. Manuel senaryo oluşturacağız. Artıya basıyoruz. Şöyle artıya bastık. Ekle. Eğer şunu silelim. Akıllı cihazlara geliyorum. Merdiven boşluğu, kapı. Mesela kapıya bağlıyoruz. Kapı açılırsa kapı açık diyoruz. Kaydet. Kapı açılırsa ekle. Akıllı cihazlara geldik. Bizim neydi? Buradaki ismi değiştireceğiz daha sonra. ZB Mini L2. Bu lambayı açsın. Kaydet diyoruz. Kaydet diyoruz. Buraya alarm veriyoruz. Misal kapı açıldı. Kapı açık, lamba aç. Yani tahmini isimler yazıyorum. Kaydet diyoruz. Bitti. Şöyle bitti diyelim. Eve geliyoruz. Bizim şu anda kapı açıldı, kapı kapalı. Biz şimdi gidelim kapımızı açalım. Açıldığı gibi lambamız yanacaktır.
Görmüş olduğunuz gibi kapı açıldığı gibi bize bildirim geldi ve lambamızı açtı. Burada etrafa kamera koyuyorsunuz. Hırsız geldiği zaman kapıyı açıyor ve burada aydınlık olmasını istiyorsunuz. Direkt lambanız yanabilir. Ya da burada bir sesli ikaz vereceksiniz. Bu sesli ikaz ile uyarı verebilirsiniz. Sonoff Mini L2 cihazımızı nötrsüz olanı sizlere tanıttım. Sahada da yani evimizde de artık bağlantısı yaptığımız zaman sizlere göstereceğiz. Bu uygulamamızda bu şekilde sıfırdan bir bağlantı gösterdik. Daha sonraki videomuzda ise sahada yani var olan sistem üzerinde bağlantıyı göstereceğiz. Cihaz üzerindeki butonla lambamızı açma ve kapatma yapabiliyoruz. Bir kere bastık kapandı, bir kere bastık açtı. Şimdi diyeceksiniz bu tuş ile niye aç kapı yapıyorsunuz? Bazı sistemlerde buradaki tuşu da kullanmak isteyebilirsiniz. Ama normalde anahtarlı sistemler zaten arkasında kalacağından dolayı kullanmıyoruz. Misal bir büro düşünün. Büronun kapısının açılmasını istiyorsunuz. Buradaki tuşu da kullanabilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz. Ya da telefondaki uygulama üzerinden açabilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi anahtarı da düzgün şekilde kullanıyoruz. İsterseniz buradan açıyoruz. İsterseniz uygulama üzerinden açıyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Evilink Just uygulamasını da tasarladığımız zaman Siri üzerinden Hey Siri, bu atıyorum oturma odası. Oturma odası lambayı aç dediğimiz zaman buraya komut verecektir. Bunu da sizlere Evilink Just uygulaması üzerinden konuşarak kendimizi yormadan sistemi nasıl çalıştığını göstereceğiz. Bu nedenle bu tarz videoların devamını izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.